Yeni ajanın yeteneklerini incelediğimiz videoya hoş geldiniz. Şimdi yeni ajanın yeteneklerini inceliyoruz. Hemen başlayalım. Bir tane yeteneğimiz Z yeteneğimiz yere ayak izi bırakıyor.
Приманка.
Ve sanırım teleport alanına geçebiliyor bu. Aynen, teleport alanına geçebiliyor. Fake teleport yapabilirsiniz bununla.
Приманка.
Yere de bırakabiliyorsunuz aynı şekilde tuzak gibi. Sonra onu aktif ediyorsunuz. Yine dümdüz devam ediyor. Büyük ihtimalle bu ultisi varken yapılabilecek bir şey çünkü yani ultisi yokken yaparsanız aslında pek mantıklısı olmaz. Çünkü ultisinde görünmez oluyor böyle. Flashları var. Flashları kısa sürüyor aslında. 1,5 saniye saydım ben bunu. 1,5 kısa sürmüş. 2 tane flash'ı var ve sektirebiliyor bunu duvarda adam falan. Büyük ihtimalle flashlar nerf yemiş ya da bunun flash'ı diğer flashlara göre daha uzun.
Пора прыгать.
Başka bir detay ise sanırım şurada gördüm. Kaçırmayın bunu. Bir yerden sekmezse patlamıyor gibi geliyor. Yanlış görmediysem. Buraya dümdüz attı ama evet. Bir yerden sekmezse patlamıyor galiba. Bir yerden sekmesi lazım patlaması için.
Пора прыгать.
Yeteneğiyle ne yapacak? Aa, teleport oluyor. Dümdüz bir yer bırakıyor böyle.
Режу измерения.
Yavaş yavaş gidiyor. Ondan sonra teleport oluyor. Sanırım bunu düşmandan gördüğü zaman kırabilecek. Kıramazsa OP olur çünkü. Kırması lazım bunu. Bayağı da uzun range'i var çünkü. Neredeyse Omen'ın ultisi kadar uzun bir range'i var yani. Omen'ın ultisi her tarafa gidiyordu da bu da bayağı uzun yani.
Скоро буду.
Böyle bırakabiliyor yere. Hatta fake atabiliyor bunu böyle. Bind'de mesela mid'e gitmeye çalışırken yapabilirsiniz bunu.
Я справлюсь.
Ultisinde ne oluyor bilmiyorum ama sanırım görünmez ve saldırı almaz oluyor. Ve hızlanıyor.
И снова я.
Eğer ultisinin efekti değilse Vandal sanırım bufflanmış, hızlanmış biraz daha bufflanmış galiba.
Я справлюсь. И снова я. Режу измерения.
Bu da rastgele yetenekleri kullandığı hali. Şimdi yeteneklerini baştan gelmek istersek ayak izi bırakıyor yere. İlerliyor ayak izi. Fake atabiliyorsunuz bununla. Diğer yeteneği flash atıyor. Sanırım büyük ihtimalle bir yerden sekmezse de flash kör etmiyor. Sizi yok oluyor havada. Bir yerden kör etmeniz lazım. Yani bir yerden sekmeniz lazım onu. Sektirmeniz lazım top gibi. Diğer yeteneğiniz ise E yeteneği. Burada Z, X, C halinde kodlamış bunu oynayan kişi. E yeteneği böyle ileri bir top gibi bir şey bırakıyor. Yavaş yavaş gidiyor. Siz ona teleport olabiliyorsunuz. Duvarlardan geçmiyor. Teleportlardan geçiyor. Aynı Omen'ın C'si gibi daha da OP'si. Hatta ultisinin bir küçük düşük versiyonu diyebiliriz aslında Yoru için E'de. Ultiye gelecek olursak da bir maske takıyor ağzına. Farklı bir boyuta geçiyor galiba. Hızlanıyor. Üzerine görünmez oluyor. Artı saldırılara karşı dokunulmaz oluyor. Büyük ihtimalle info almak için ideal bir yetenek. Yeteneklerin çevresine gelecek olursak. İlk yeteneğimiz yere ayak izi bırakıyormuş. Ve bunu Tuzak haline bırakıp ileri gönderebiliyormuşuz. Ses yapıyormuş. Aktif ve inaktif edebiliyormuşuz F'e basarak. Diğer yeteneğimiz Flash. Fırlatıyormuşuz Flash'ı ve bir yerden sekmesi lazımmış. Yere ya da herhangi bir yere kontakt olması lazımmış, aktif olması için. Diğer yeteneğimiz portal bırakıyormuş bir tane yuvarlak. O yetenek ilerliyormuş böyle rastgele. Ve portallardan geçebiliyormuş. Aktif etmek için de tuşa basıyormuşuz. Tuşa bastıktan sonra o portalın olduğu yere kendimiz ışınlanıyormuş. Ultimiz görünmez oluyormuşuz ve düşmanlar tarafından dokunulmaz oluyormuşuz. Ama düşmanlar bizi duyabiliyormuş. Yakın zamanda oyun dosyalarına görünmez düşman yakında diye bir ses dosyası eklendi. Büyük ihtimalle bu da Yoru için. Büyük ihtimalle önceden ekliyorlar ki yamaların gelmesini. Bir anda mesela bazı oyunlar gibi 10 GB bir update gelmesin. Bu da güzel bir detay ama yeni gelecek içerikleri de böyle sızdırılmış oluyorlar. Yetenekleri inceledik, Battle Pass'i inceledik, yeni ajanı gördük. Umarım yine bir içerik çıkmaz benim unuttuğum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.